Ve işte geldik o efsane telefona. Dostlar, şu anda elimde iPhone 14 Pro Max var. Hem de yeni renk olan purple veya mor diyelim biz buna. Gerçekten çok güçlü ve aynı zamanda çok pahalı bir telefonla karşı karşıyayız. Şimdi bazı özelliklerini sizlere anlatacağım. Özellikle şu gerçekten müthiş bir olay. Ona daha sonra geleceğiz. Bakın buradaki çentik çok daha aktif olarak kullanılabiliyor. Bununla beraber bana soracak olursanız tasarımına falan geçeceğiz ama öncelikle uydudan iletişim konusunda müthiş bir özellik geldi. Yani sizin telefonunuz bir baz istasyonuyla iletişim kuramıyorsa ne oluyor? Uyduya bağlanıyor ve uydudan iletişim kuruyor. Yani bu hayat kurtaran bir özellik. Bu özellik iPhone 14'te de var, 14 Plus'ta da var, 14 Pro'da da var. Şu anda elimdeki 14 Pro Max'te de var. İnanılmaz büyük bir ekran var arkadaşlar. Bununla beraber yine yeni donanım özelliklerinden bir tanesi de çarpışma sensörü. Bu telefon yanınızdaysa ve Allah korusun bir trafik kazası geçirdiğinizde telefon bu çarpışmayı sensörlerden anlıyor ve gerekli irtibatı kuruyor. Bu arada artık bu telefonda Apple'ın yepyeni bir işlemcisi var. Bu işlemcisi A16 Bionic işlemci. Diğer telefonda bu işlemci yoktu sevgili dostlar. En yeni, en güçlü işlemci diyebiliriz bir akıllı telefonda. Bununla beraber şimdi kameraya geçiyorum. Bu kameraları göstereceğim. Hemen ilk fark edenler görecekler. Şurada 0.5, 1, 2 ve 3, yani artık 4 tane seçenek var optik zoom konusunda. Arkadaki kameralardan ana kamera artık 48 megapiksel ve yeni 12 megapiksel ultra geniş açılı bir lensimiz var. Az önce 4 tane farklı zoom seçeneği olduğunu söylemiştim. Gerçekten inanılmaz bir iyileştirme var. Birazdan galerilere gireceğiz zaten. Sinematik olarak çekim yapabiliyordu. Şimdi bu sinematik çekimi 4K 24 FPS yapabiliyor arkadaşlar. Bununla beraber bir action mod var. Bu action mod aslında ne işe yarıyor? Siz çekim yaparken çok daha akıcı bir görüntü elde ediyorsunuz. Şu an bu örnek çekimleri siz de izliyorsunuz. Action Mode gerçekten muazzam iş yapıyor. Bununla beraber ön kamera da iyileştirildi. Autofocus ön kamera daha da iyi fotoğraflar, videolar çekebiliyor. İşin en güzel tarafı, kapattığınız zaman artık Always On Display var arkadaşlar. Çünkü iPhone 14 ve 14 Plus'ta yok. 14 Pro ve Pro Max'te var. Bu OLED ekran artık Always On Display özelliğine sahip. Bakın, oldukça fazla özellik görüyorsunuz. Dokunduğunuz zaman uyanıyor. Tekrar kapattığınız zaman bu şekilde Always On Display görebiliyorsunuz. Şimdi şuradaki yüzen ada olarak adlandırıyorlar. İşte bir ses kaydı yapacaksanız mesela şöyle bir kayıt yapalım.
Durdurduk. İşte şu anda burada yapılan operasyonları, işte dinlenen bir şarkı vesaire görebiliyorsunuz. Tıkladığınız zaman da doğrudan o uygulama açılıyor arkadaşlar. Bu arada 6.7 inçlik bir ekranımız var. LTPO teknolojisine sahip ve 460 ppi değerine sahip. Gerçekten inç başına düşen yoğunlukta çok çok fazla. İnanılmaz bir parlaklık var. İnanılmaz bir kontrast var. Bununla beraber hemen şurada da görmüş olduğunuz 4 farklı yeni renk var ama favori renk kesinlikle buradaki mor renk. Gerçekten müthiş görünüyor. Ve ilk karşılaşma anı bu kadar. Şu anda ben bu telefonu arkadaşlarıma bırakmam gerekiyor. O da <laughs> thank you so much. Gerçekten inanılmaz bir yoğunluk var. Şimdilik bay bay yapacağım ben bu telefona. Lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın. Aşağı yorum yazın. Please go on. Ben de o arkadaşı incelerken videoya artık veda edeyim. İnanılmaz bir yoğunluk var. Ben şimdilik iPhone 14 Pro Max'e veda ediyorum. Bir an önce Türkiye'ye gelmesini bekliyoruz. Çünkü müthiş bir cihaza benziyor. Gelir gelmez kutu açılış videosuyla sizlerle beraber olacağız. Hakikaten çok merak ediyorum. Anlatacak o kadar çok özellik var ki. Tabii ki bir sonraki videoda bunu yapacağız. Aşağıya yorumlarınızı gerçekten bekliyorum. Epey bir yorum gelecektir diye düşünüyorum. Bir sonraki videoda görüşeceğiz. Hoşça kalın.